İşte ilk kepçeyi şimdi tıra bindirmenin zamanı geldi. Şimdi ilk kepçeyi kullanmaya başladım ve onu tıra doğru yüklemeye başlayacağım. Sonra da ikinci kepçeyi tırımıza yükleyip yolculuğumuza başlayacağız. Arkadaşlar, Pırpır Çocuk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir tır oyunu, kamyon oyunu daha çektim. Bu kez bu oyunda işte gördüğünüz bu tırıma iki tane kepçe bindirip kepçeleri şirkete doğru götüreceğim. Sizlerle birlikte yolculuğa başlayalım. Tırımıza iki tane kepçeyi yükleyip şirkete doğru götüreceğiz. Ama öncelikle lütfen arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bu bizim için en büyük destek olacaktır. Oyunun ismini açıklama kısmına yazacağım. Siz de indirip oynayabilirsiniz bu oyunu. Ben çok beğendim. Gayet güzel ve gerçekçi bir oyun olmuş. Kırmızı ışıkta durmadan geçelim. Acelemiz var bizim. Benzinimiz de aşağı tarafta gösteriyor. Benzin azaldığı zaman motor, yani kamyonumuz istop ediyor zaten. Ve gidemiyoruz bir yere. Öncelikli olarak buraya girmemiz lazım. Buradan iki kepçeyi de tırımıza yükleyip şirkete doğru götüreceğiz. Bizden istenen görev şimdilik bu. Başka görevler de var. Siz de oyunu indirip oynadığınız zaman diğer görevleri, diğer bölümleri de göreceksiniz. Ve şimdi tırımızı durdurduk. Tırın arka kapağını açmamız, yani merdivenleri açmamız lazım ki iki kepçeyi de tırımıza bindirip götürelim. Sağ tarafta kontrol var. Kontrollerle birlikte tırın merdivenlerini açtım ve şimdi birinci kepçeyi tıra yüklemem gerekiyor. Onu da çalıştırdık ve hızlı bir şekilde onu tıra yüklememiz lazım şimdi. Sağ tarafa döndürdüm biraz daha. Acele etmeden, burada bir aksaklığa uğramadan yavaş yavaş yüklememiz lazım. Bindirmemiz lazım tıra. Takıldık bir yere, ne ileri gidiyor ne geri geliyor şimdi. Ne oldu acaba? Teker boşta kaldı gibi. Evet. Aynen öyle. Teker boşta kaldı. Yani kepçenin kapatmamız lazım ki burayı rahat bir şekilde kepçeyi tıra yüklememiz lazım.
Şimdilik güzel gidiyoruz. Çok da acele etmeden diyeceğim ama gücü yetmiyor. Sanırım biraz geri gitmemiz lazım. Geri gelelim ve gaza basıp tıra yüklemeye çalışalım kepçeyi. Basıyorum şimdi gaza. Rahat bir şekilde yukarı çıktı ve tamam. Güzel. Şimdi onu yerine doğru yerleştirmemiz lazım. Biraz daha ileri ve tamam. Bunu yerleştirdik. Şimdi sıra geldi ikinci kepçeye. İkinci kepçeyi de yüklediğimiz zaman tıra, ondan sonra şirkete doğru götüreceğiz. Bunu da yüklemeye başlayalım. Tabi bunun da ağzını, kepçesini yukarı kaldırmamız lazım ki merdivenleri çarpmasın diye. Burada takılı kalacak. Evet. Şimdi ortada gördüğünüz daire içinde yönerge tuşları var. Tuşa basıp yönerge tuşlarıyla kepçenin ağzını yukarı kaldırıyoruz ki merdivenlere çarpmasın diye. Sanırsam bu kadar yeterli. Çok fazla bile oldu. Şimdi arabaya, tıra bindirelim. Burada da biraz daha gitmemiz lazım. Biraz daha olmadı. Geri gelip bir daha yüklememiz lazım. Kepçenin gücü yetmedi çıkmaya. Şimdi oldu mu? Güzel. Evet, şimdi yerleştirdik. Tamam. Ağzını da biraz indirdiğimiz zaman yere doğru, öndeki kepçeye de çarpmadan ve indirdik, böylece tamamlamış olduk. Şimdi tırın merdivenlerini de yukarı kaldırıp kapattıktan sonra yolculuğumuza başlayabiliriz. Onu da yavaş yavaş kaldırıyorum. Ve bu da bitti. Şimdi yola çıkma zamanı geldi. Oyuna ilk başladığımız zaman bize bu aracı, bu tırı veriyorlar. Dorseyi daha sonra biz ayarlıyoruz. Şirketin önünde duruyor zaten dorse. Dorseyi de takıp görevleri yapmaya başlıyoruz. Ve şimdi kepçeleri şirkete doğru götürmeye başlayalım. Benzinimiz de var. Bizi götürür sanırsam. Arabanın, yani tırın üstünde, şapkasının üstünde görünen iki ışık da uzun geniş araç. Dikkatli olun anlamında. İşte görüyorsunuz, iki kepçeyi bu şekilde tırımıza yükleyip götürüyoruz. Sağ üst taraftan da nereye gideceğimizi gösteriyor bize. Yeşil ışık yanıyor ve durmadan burayı da geçelim, sağa dönelim, yolumuza devam edelim. Şirkete doğru gidelim ki Kepçeleri sağlam bir şekilde hiçbir kazaya uğramadan teslim edelim onları. Buradan da virajlı bir yolumuz var. Sağa dönüyoruz. Acele etmememiz lazım. Çok güzel gidiyoruz şimdilik. Az bir yolumuz kaldı. Benzinimiz az kaldı ama bizi yetiştirir oraya kadar. Şehirde de petrol ofisleri var. Benzin bittiği zaman oradan doldurabiliyoruz benzinimizi. Depoyu fullleyebiliyoruz. Dışarıdan da dış kamerayla işte böyle gözüküyor. Şehir de gayet güzel görünüyor. Ve bizim tırımız da aynı şekilde. Tır şoförü olduk. Ve kepçeleri götürüyoruz. Önümüzde bir tane pick-up var. Sinyal yakıyorum. Selektör yapıyorum ki çekilsin önümden. Uzun geniş araç geliyor çünkü. Bizim buradan sağa dönmemiz lazım. Pick-up da sağa dönecek gibi. Biz birazdan onu sollarız. Evet, o da sağa döndü. Buradan onu sollamam lazım çünkü yavaş gidiyor bayağı diyor. Benim biraz daha hızlı gitmem lazım. Yetişmem lazım. Güzel, sollamaya başladım. Aynadan da arkayı kontrol ediyorum. Bir şey geliyor mu gelmiyor mu diye. Herhangi bir araç var mı yok mu diye. Şimdilik güzel gidiyoruz. Yolun yarısını geçtik gibi. Az bir yolumuz kaldı. Çok fazla kalmadı. Onu da tamamladıktan sonra tekrardan tırımızdan kepçeleri indireceğiz. Teslim edeceğiz ve görevimiz bitmiş olacak. Çok gerçekçi bir oyun olmuş. Ben çok beğendim. Açıklama kısmına oyunun ismini yazacağım. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Bu arada tekrardan söyleyeyim arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın lütfen. Benim buradan sola dönmem lazım. Artık teslim edeceğim kepçeleri. Araca çarpmadan, araç da bize çarpmadan tabii dönmemiz lazım. Güzel. Buradan da sağa döneceğiz. Artık teslim etmeye başlayacağız kepçeleri. İşte orada ok işaretiyle gösteriyor nerede duracağımızı. Biz de orada durup kepçeleri indirmeye başlayacağız arabadan, tırımızdan.
Şunun ortasında durmam lazım. Acele etmeden yavaş yavaş gidiyorum. Benzin de bitti bitecek. Ama biz zaten yetiştik buraya teslim yerine ve evet, onu durdurdum. Tırımızı durdurdum. Şimdi kepçeleri tekrardan aşağı indirme zamanı. Ama önce tırın merdivenlerini aşağı indirmem lazım. Yavaşça indiriyorum acele etmeden. Güzel. İndirdik onu ve şimdi ilk kepçeyi indirip yerine koymamız lazım. Acele etmeyelim. Takla atmaması lazım. Takla attırmayalım kepçeye. Güzel. Şimdi kepçenin ağzını da biraz aşağı indireyim ki önümüzü görebilelim diye. Ve şimdi onu yerine götürelim. Onu da ok işaretiyle gösterilen yere, yeşil alana koymam lazım. Evet, bu şekilde. Güzel, bunu tamamladık. Şimdi ikinci kepçeye geçiyoruz. İkinci kepçeyi de acele etmeden yavaş yavaş indirmem lazım tırdan. Geriye doğru geliyorum şimdi. Yavaş yavaş. Düşmememiz lazım buradan. Kepçe takla atabilir. İndirdim. Kepçenin ağzını da biraz daha kapattık ve yeşil alana doğru şimdi park etmemiz lazım. Park ettikten sonra teslimatı yapmış olacağız. Biraz sol yapmamız lazım. Tam alanın içine girmesi lazım. Şimdi geri geleyim biraz. Gayet güzel. Tamamlamış olduk bu şekilde. İşte bu oyun bu şekilde arkadaşlar. Merdivenleri de yukarı kaldırıyorum şimdi. Beni izleyip dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.